Her şeye rağmen bunlar iyi ki var. Oh. Bebeklerim benim. <laughs> Oğlum. Evet. Evet. Tüyleri var. Bir yerleri tırmalıyor olabilirler. Ama dışarıdaki olumsuzlukları eve geldiğiniz zaman unutuyorsunuz. Çünkü ah bunlar var. Bu baller var. Bu aşklar var. Şunlar varken nasıl olumsuzluk düşünebilirsiniz? Hı? <laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum? Sinirlendin mi? Sinirlendin mi sen? Anneye sinirlenilmez. Anneye sinirlenilmez. Oh, oh. Öperim de, koklarım da, severim de. Duydun mu beni? Max. Max. Oğlum. Max Jun. Cuna. Ya. Cuna. Cın cın. Max Jun. Max Jun. Oh. Bunlar benim aşk böceklerim. Değil mi oğlum? Hmm. Bir maşallahınızı alırım bu sıpaya. Çünkü bu sıpa kalp hastası. Bu sıpam kalp hastası. İlaç kullanmamız gerekiyor bizim. Günlük sabah akşam ilaç alıyoruz. Değil mi oğluşum? Değil mi bebeğim? Tamam. Bırakacağım seni. Hadi git.